Merhaba arkadaşlar. Bugün biyoloji öğretmenliği, daha sonra kimya, kimya teknolojisi öğretmenliği, fizik öğretmenliği, bunların üzerinde konuşacağız. Atamalarının nasıl olacağı hakkında yorumlamaya çalışacağız, değerlendirmeye çalışacağız. Şimdi arkadaşlar biyoloji öğretmenliğinden bakalım. Yani 20 binde %1 bile alamadı. Yani 174 0 80 civarında bir yüzdelik dilim aldı. Gerçekten çok üzücü, %1 dahi alamadı. Daha önceki yılda 15.000'de ne kadardı? 0.8'di burada. Burada da arkadaşlar yine 0.8 civarında oran olarak 15.000'de 105 aldı. Yine 20.000'de arkadaşlar 2021 Mart'ta 0.7 144. Daha öncesine baktığımızda yine 20.000'de 0.3 0.4 yani 0.5, yani o kadar az ki arkadaşlar, yani %1 bile değil. Yani şurada bile arkadaşlar 144, 105, 174, yani 20.000'de %1 200 yapardı arkadaşlar. Burada da öyle. 200 yani %0.85. Burada da arkadaşlar 20.000'de yine 0.7. Yani en iyi aslında şu atamalara baktığımızda tabi şurada var bir 287 2017 Temmuz'da, yani 2017 Temmuz'un dışında genelde 0.3, 4, 0.5, 0.6, 0.7, en iyi 0.85 174 kontenjanında bu geçtiğimiz atamalarda aldı.
Şimdi biyoloji öğretmenliği yine 20.000 olduğunda arkadaşlar Eylül ayından, yani 2023'ün Eylül ayında yapılacak olan atamalarda biyoloji öğretmenliği emekli olan, yani bu 3600 ek gösterge ile beraber emekli olan öğretmen sayıları artacaktır. O zaman %1'leri görecektir biyoloji öğretmenliği. Yani demem o ki 2023'ün Eylül'ündeki atamada ben biyoloji, kimya, fizik, yani üçünü beraber açtım değerlendirmek için üçünün de 3600'den olumlu etkileneceğini düşünüyorum. Yani 2023'ün Eylül atamasında ya da 2024'teki Şubat atamalarında iyi kontenjanlar alacaklardır. Dediğim gibi o zaman %1. O zamana kadar kaç? Şubat'ta şimdi 20 binlik bir atama olsa yine arkadaşlar 0.7, 0.8 alacağını düşünüyorum. Kaç olur? İşte 150-160 civarında bir kontenjan alacağını düşünüyorum. Puanları da arkadaşlar bu sene sınav zor geçmiş. Zor olduğunu söylüyor adaylar. Yine 77-78 civarlarında olacaktır. Yani 50 bin olduğunda kaç olur? O sorulmuş. 50 bin atama yapıldığında Şubat ayında. 50 bin olursa arkadaşlar 500-600 kontenjan verilebileceğini öngörüyorum. 500. 50 bin atamada. Yani 500 kontenjanda puanlar kaça kadar düşer arkadaşlar? Ben size söyleyeyim. 72'lere kadar düşecektir. Yani 500 kontenjanda 71-72'lere kadar çok rahatlıkla düşecektir. Zaten yani başvuru sayısı son atamada 695, ondan öncekinde 843, daha öncekinde 1308. Yani şuralarda bakın bir artış olmuş. Atamalar arttı diye başvuru sayılarında 1077, 1284, 1308. Sonra insanlar resmen ümidini kaybetmiş. Maalesef. Maalesef.
Umarım biyoloji öğretmenlerimizin bir an önce atanması dileğiyle diyelim. Yine sorularınız varsa sorabilirsiniz arkadaşlar. Kimyaya bakalım. Ne oldu arkadaşlar? 232 aldı en son atamada. Yani %1.2'lik bir kontenjan aldı. En azından biyoloji gibi değil. %1'in üzerinde kontenjanlar. Bakınız burada da %1.25. Pardon arkadaşlar, bu 15.000'di. 2021 Eylül Ocak'ta ataması olmuştu. Burada 2, 1.3, 1.4 arkadaşlar. 1.5 olsa 2 olsa 300 yapar. 1.1.5'u geçiyor arkadaşlar. Yani 1.5 ile 2 arasında diyebiliriz. 161. Burada arkadaşlar 369 kontenjan aldı. 20.000'de ne yapıyor? 1.7 yapıyor. Genelde arkadaşlar 1.5 civarında bakınız. Burada 1.2'ye düştü. Mesela bu branşlar arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Mesela bu okul öncesinin kontenjanından çok fazla etkilenmedi. Yani bir miktar etkilenmiştir muhakkak ama diğer ortaokul branşlarını daha çok etkiledi. Yani bu branşlar yine kemik atamalarını aldılar. Yani ben o şekilde düşünüyorum tablolara da baktığınızda. Şimdi yine olduğunda arkadaşlar bir 20 binlik atama olduğunu varsayarsak Şubat'ta bu branşlar kimya branşından bahsediyorum. 20 binde arkadaşlar yine 200-250 arasında kontenjanını alacaktır. Yani ne yapıyor? %1 ile 1,5 arasında değişen bir kontenjan olacaktır. Yani x'in ortalaması 250 civarında yapıyor. Yani puanı da arkadaşlar yine bu sene sınavın zor olduğunu varsayarsak yine 71, 72 yani 73 civarlarında olacaktır. Yani 70'in altına arkadaşlar inmesi zor.
O şekilde söyleyebilirim. Yani 70'in altındaki arkadaşlarımız için zor görünüyor. Yani en azından 72 ve üzeri için daha iyi. 50 binde ne kadar alır demişler. Arkadaşlar 50 binde kimya öğretmenliği yine bakın genel diğer yıllara da baktığınızda şu anda bak 9-10 atamada aldığı arkadaşlar 285, 300. Kaç olur söyleyeyim ben size arkadaşlar. 50 bin, pardon şurada 369 2021 Mart'ta iyi bir alım oldu burada. 20 binde bakınız kaç oldu? %2'lere dayanan bir alım oldu. Şimdi 50 binde %2 alsa arkadaşlar 1000 yapar. Yani siz düşünün. 1,5 alsa 50 binde 750 civarında yapar. 1.2 falan alsa 600-700 civarında oluyor. Yani %1 bile alsa 500 en az. Ama dediğim gibi 600-700 civarında rahatlıkla 50 bin atama olursa Şubat'ta kontenjanını alacaktır ve bu branşlar biyoloji olsun, kimya ve fizik bu okul öncesine çok yüksek kontenjan verilmesinden pek de etkilenmiyor. Şimdi fiziğe bakarsak puan olarak kimya ile fizik biraz benzerlik gösteriyor. Biyolojinin durumu daha vahim, daha kötü. Fiziğe baktığımızda arkadaşlar bakın 20 binde %1,5'unu almış. 306 71'e düşmüş puan zaten. Yine 15 binde arkadaşlar 253 aldı. Bu da yine 1.7 civarında falan yapıyor. Yine arkadaşlar burada şuraya bakalım. 317 aldı. Yine %1,5. Bakınız burada yine 20 bindi. Burada 151. Burada mesela 0.7,5. Burada 0.7,5 2020'de. Bakın diğerlerine de bakalım. 2020 Haziran'da 20 binde 0.7,5 almış. 2020 Haziran'da bu ne olmuş? Yine 154, 151, 2020 Haziran'da bakınız 64. Yani bunlarda düşüş olduğunda arkadaşlar bakın 150 150 biyoloji tamamen bitiyor. 64. 64. Yani bunlar hazırlanırken arkadaşlar bu üç dersin kimya, fizik ve biyolojinin yani o atamalar üzerinde çalışan komisyonun bunları üçlü olarak ben ele aldığını düşünüyorum. Yani üçünü birden değerlendiriyor. Biyoloji, kimyayı ve fizik öğretmenliğini. Yani oranları aynı aralıklı oluyor. Öyle söyleyeyim. Yani arttığı zaman diğerleri de artıyor. Yani paralellik gösteriyor birbiriyle. Yani mesela burada 253'ten 306'ya çıkıyor en son atamada. Buraya bakın 105'ten 174'e, yani 0.8'lik dilimini alıyor. En yüksek dilim. Bu da öyle. Mesela kimya birazcık negatif ayrışmış ama yine genel olarak baktığımızda yine %1.x'ini almış arkadaşlar. Yani Mart'ta mesela 369. Buraya bakalım. Mart'ta bakınız 317. Mart'a bakalım 144. Yani bunu demek istiyorum. Yine burada da arkadaşlar 20.000 olursa sınavın zor geçtiğinde varsayarsak yani 70 ve üzerinin ihtimali yüksek görünüyor. Yine %1,5'unu alacaktır. 300 civarlarında bir kontenjan. Bunlar arkadaşlar okul öncesinden etkilenen branşlar değil. Kendi ihtiyacına göre öyle söyleyeyim atamaları oluyor. Onun dışında da söylenecek başka bir şey varsa 50 bini sormuş arkadaşlarım fizik öğretmenliği için. Bunda arkadaşlar 50 bin atama olursa 800-900 civarında rahatlıkla olur. Yani 50 binde 500, 600, 600, 700, 800, 900. Yani en iyi atamalar fizik öğretmenliğinde birinci sırada o var. Bu üçlü ders arasında ikinci sırada kimya var. Üçüncü sırada da biyoloji var. Bu şekilde arkadaşlar, yani sorularınız olursa yine sorabilirsiniz. Videoların devamı için beğenmeyi ve abone olmayı unutmayınız.